Geçen hafta beş bindi, ondan önce bindi. E, şimdi on bin yaptık. on bin izleyiciye ulaşırsa hocamız. Oranın ışığı açık mı? Oranın ışığını da aç. Instagram Alem F M nokta com. Alem F M nokta com. on bin izleyiciye ihtiyacımız var. Eğer on bin olmazsa yapmayacak, onu da söyleyelim. Ee, Erik Dalı ile beraber twerk yapmasını isteyeceğiz. Kendisinin canlı yayını <laughs> denemeler yapıyor şu anda. Bahadır'cığım e, ben de açayım şöyle. Erik Dalı açayım mı? Alttan bir taraftan birazdan mı açayım?
Aç aç.
Şimdi açmayayım oğlum. Şimdi niye açıyorum ya?
Ne zaman açacaksın?
<clears throat> on bin olunca açayım diyorum.
Ha tamam doğru.
Ne diyorsun?
Doğru, on bin olunca açacağım.
on bin olunca açalım.
on bin olunca açacağım.
Tamam hadi bakalım. Ben hazırlayayım, hazırlayayım, ben hazırlayayım.
Elimi de kolumu da bağla hadi.
Hazırlayayım şöyle. Bakalım sabahın bu vaktinde on bin izleyiciye ulaşacak mıyız Instagram'da? Alem F M nokta com. Başladı mı oğlum? Hadi başladı bakalım. Ben de açayım şöyle. Hocam daha şimdiden iki bin beş yüzü gördü.
Harika harika.
iki bin beş yüzde açıldı diyebiliriz yani.
Harika, lütfen lütfen olmasın.
<laughs> on bin olursa Erik Dalı'yla twerk yapacak.
Bir tersine
Senin çocuğun var oğlum, yapma.
Twerk şey miydi?
İleride görür Doruk, baba ne yapmışsın der.
Görsün abi görsün, bir şey olmaz. Bak twerk şey miydi ya, bu sandalyede şöyle oturup kalkma.
Sen bilmiyor olabilir misin acaba?
O twerk müydü?
Sen bilmiyor olabilir misin? Bizi mi yiyorsun?
Bir so- şey yapayım dedim.
Ney?
Bir ha, emin olayım dedim.
Emin olayım.
Yanlış bir şey yapmayayım çünkü.
Twerk var ya böyle hafif geriye doğru.
He.
Oğlum yapabilecek misin?
Hani annem eli yüzü düzgün gelin istediğinde ben.
Hayır. <laughs>
Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım
Evet şu anda üç bin beş yüz izleyici var.
Aa, çok güzel.
Elimi de kolumu da
Vallahi hadi.
Bir olmaya
Bir ömür hapset hadi.
Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım.
dört bini görmek üzere, dört bin. Daha bir dakika olmadı, bir dakika.
Bak şu an ön gösterimdeyiz bak.
Hayır gösterme, gösterme.
Ön gösterim, ön trailer.
Hayır gösterme, hayır. Hayır, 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 hayır. Instagram Alem F M nokta com. on bini görürsek Erik Dalı ile twerk.
Yazık ya. Yazık bana yazık ya. Düştüğüm duruma bak ya.
dört bini gördük.
Yazık.
Bir dakika içinde.
Yapma.
Vallahi gördük. Instagram Alem F M nokta com el birliğiyle. Haydi çocuklar.
Hadi arkadaşlar.
Haydi çocuklar.
Hadi hadi.
Kıymete binmek Ne hoş ayrıl
dört bin iki yüz elli.
Çok güzel gidiyor.
sonra var mı önemi?
İyi gidiyor valla.
Çok güzel gidiyor.
Devir tersine döndü. E ben de az ölüp
on bine Erik Dalı'yla twerk gelir mi?
Gelir.
Gelir mi?
Gelir.
Gelir mi?
On bine gelir.
Hadi bakalım.
duruyor.
on bin olur mu?
Olur inşallah.
beş bine yaklaştı.
Allah'ım inşallah olmaz.
Cihanda aşk, her yerde
<laughs> Aşk bundan sonra elimi de kolumu da
bağla hadi. Bir odaya bir ömür
hapset hadi,
Becerebilirsen
zapt et hadi.
Yangınım çok büyük.
Oho ho ho.
Elimi de kolumu da bağla Bir odaya bir ömür hapset hadi.
Hadi.
Becerebilirsen zapt et Yangınım çok büyük.
Hadi. Oho ho ho. Hocam şu an beş bini gördük. beş bini gördük.
On bin olmaz abi.
beş bin yüz elli oldu.
On bin olmaz, belli oldu.
Instagram alem f m nokta com bitişik alem f m nokta com şeklinde. Canlı yayın var. Yayını hem izleyip hem dinleyebilirsiniz.
Vaka artış.
El birliğiyle on bin yapalım. Erik Dalı'yla twerk gelsin.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. beş bin üç yüz.
Oh çok güzel.
Elimi de kolumu da
Bağla hadi.
Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o.
Valla on bin, on bin olmayacak gibi.
Olmayacak olmayacak belli.
Çünkü beş bin üç yüzde durdu.
Belli belli.
beş bin üç yüz.
Vaka artış hızı yavaşladı.
beş bin, beş bin üç yüz elli oldu.
Tamam bitti.
Hadi on bin sevgili dinleyenler. Haydi. Haydi be. Hocam beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz.
<laughs> Evet. on bini görmemiz.
Arttırıyorum kaç olur?
on <laughs> Göremeyeceğiz galiba.
on bini görmez o. Görmez, on bini görmez o belli oldu.
Yani ben ben göremeyeceğim.
Ben yırttım, ben yırttım.
Ben göremeyeceğimizi düşünüyorum.
Ben yırttım, sen hesabını Sibel Hanım'a ver. on bin demiştin çünkü.
<laughs> on bini görmemiz lazım sevgili dinleyenler. İşte bu gurur hepimizin diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Diyebilir miyiz?
Olursa diyebiliriz.
Olur bence olur.
Olursa.
Dinleyicilerimiz on bini gösterir. beş bin altı yüz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nevzeki arası.
altı bine yaklaşıyor.
يا بنات الشرق ياهو، حيرتوا العقل ياهو، عطشان القلب سقوه، ده يا بخت اللي تحبوه. يا بنات الشرق ياهو، حيرتوا العقل.
Instagram alem f m nokta com. on bini görürse Erik Dalı ile twerk. Yapma.
الشمس الحامية عليا بجمال المصراوية، الرقة والحنية والحسن ما ريتش.
Hocam bezdeki bitene kadar on bini gördün gördün, göremedin geçiyoruz.
Görmedim, konu iptal.
E konu iptal. Canlı yayını paylaşabiliyor mu dinleyicilerimiz?
Canlı yayını paylaşabiliyorlar mı?
Var mı öyle bir şey paylaş?
Bilmem, bilmem, bilmem.
Dur bakayım şöyle. Var var paylaş var var.
Var mı?
Var paylaş var.
Paylaşın abi.
من عصر المغربية والشوق زايد في عينيا، من عصر المغرب
Altı bini görmek üzereyiz şu anda.
عينيا، من عصر المغربية والشوق زايد في عينيا للسمرة المغربية.
Pes etmiyoruz. Devam ediyor muyuz?
Hadi bakalım göreceğiz.
Millet girsin çabuk. Çocuk meraktan okula gitmiyor diyor. <laughs> Hadi oğlum demiş. <laughs> Aybars'ın yanaklarından öpüyoruz. Ay şarjım bitecek yoksa gireceğim diyen var. Hadi şarjım bitiyor yapın diyen var.
Bekliyoruz, az kaldı.
Altı bine dayandı. Altı bine dayandı.
أنا جيلك في العشية مجروح وانت مداوية، أنا جيلك في العشية
Mezdeke'nin bitmesine bir buçuk dakika var. On bini görürse Erik Dalı ile twerk.
مجروح وانت مداوية، في عيونك يا شاب المشتاق
Beş bin sekiz yüz hocam.
Hadi bakalım.
حبوه
Hadi bakalım. Oturayım ben artık.
Oturma oturma oturma.
Yok bitti.
Ha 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 hop. Instagram alem f m nokta com. Instagram alem f m nokta com sevgili dinleyenler. beş bin sekiz yüz, altı bin gelirse maalesef yapamıyoruz. Bari altı binlik, yani altı binlik mi yapsan?
Altı binle eriğin dalını veririm anca.
<laughs> altı binlik yap.
Altı binlik.
altı binlik.
<laughs> Bana altı liralık yapsana abi.
Olmaz mı?
Döner kaç para? on lira. Altı liralık versene be.
عليا، والعطر يا لولية الصبح يفوت عليا يا لولية، وبرمش الخليجية الكحل يا ناس وصفوه.
beş bin yedi yüz. Sayı hızla düşüyor. <laughs>
Baktılar. Baktılar onlar da on bin olmayacak. Baba gidelim bari dediler.
Evet, yani on bin olmuyor. beş bin sekiz yüz hala yani.
Ne yapalım abi? Gelen beş bin sekiz yüzde bir twerk'ü bir, bir saniye twerk yapayım bak.
Ya çok kısa twerk yap bari.
Çok kısa twerk ya.
Tamam yani beş bin sekiz yüz dinleyicimiz var. Ayıp olmasın onlara. <laughs> Hazır mıyız hocam?
Yaptım ben. İzleyen gördü.
Hayır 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 hayır.
Yaptım abi yaptım.
Hayır hayır. Çok kısa, tamam, çok kısa yap.
Yaptım abi. Ben at, atıma bindim ben yaptım.
<laughs> Çok kısa. Çok kısa. Hadi yapıyoruz. Hazır mısın?
Hadi hadi.
Hemen yapma, biraz oyna, şey merak ettir.
Yok, oynama yok. Direkt twerk.
<laughs>
altı bine direkt iki saniye üç saniye twerk.
Hadi başlıyoruz. Hazır mısın?
Fazlası olmaz. Şu.
Hazır mısın?
Şu belden tutmalı.
Hazır mısın?
Belden tutmalı ki kalçanın e, dışa dönüklüğü ortaya çıksın. Şu. Şu.
Yapma şimdi, dur oğlum, biraz merak ettir ya. Ya hiç hiç bunu içeride.
Neyi merak ettin? Kimse gelmiyor zaten. Kim merak edecek ya?
Nasıl kimse gelmiyor?
Gelenlere ayıp olmasın bari.
<laughs> altı bin oldu.
Ha.
<laughs> Vallahi altı bin oldu.
Vallahi ben kalkınca bir şey oldu.
Hazır mısın?
Farkında mısın?
Hazır. altı bin elli.
Aa.
Artıyor vallahi.
Aa. Yapayım küçük bir twerk.
Dur şimdi yapma.
Nasıl?
Be, be, hayır. Oğlum ne yapıyorsun?
Nasıl?
Neyi nasıl?
Gidip olur mu bir şeyler?
Bence olur.
Olur mu diyorsun?
Olur.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler, hadi bakalım.
Çarşımız pazar olsun. Hadi bakalım.
altı bin üç yüz.
Oo.
Vallahi.
altı bin üç yüze bir tek, bir, bir tek atayım. Tık. Bak bak Erik Dalı oynuyorum işte bak.
Ay Allah seni. altı bin beş yüz oldu.
Tamam hadi oyna.
on bine gidiyor. on bine gidiyor.
Oyna oyna.
Hop. Hadi. Hop. Hop.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Amanın.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Aa. yedi bin. yedi bin oldu. yedi bin oldu. yedi bin. Instagram alem F M nokta com.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
Naziktir.
Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Gelmez. Yap twerk'ünü. Yap.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Ceketi çıkar. Ceketi çıkar.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Bravo.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Bravo. Bravo. yedi bin. Devam be. Twerk'ünü göster. Twerk'ünü göster.
Geliyor geliyor.
O ne oğlum?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Bravo! Hadi bir daha oğlum. Çok iyi.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
El kızı naziktir amanın.
Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez.
İn böyle. İn böyle oğlum.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne
Instagram Alem F M nokta com'da canlı yayındayız.
dillerini
Instagram Alem F M nokta com. Yayını, yayını hem izleyip hem dinleyebilirsiniz sevgili dinleyenler.
şakırda. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zımbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zımbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Tamam otur be. Bravo. Yine dinleyicilerimizi kırmadın ama. Seni tebrik ediyorum.
Yaptım bir şeyler.
Başarılıydı.
Hadi altı binlik yaptım, yedi binlik.
Hocam mu- <laughs> muazzam bir sevgiseli var şu an sana.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Canlarım benim ya.
Instagram Umut Bezgin. Hocamızı bulabilirsiniz. Bir araya gidiyorum.
Tamam. Bir sürü twerk videom orada var.
Ankara,
Efendim screenshotları bekliyoruz. Bir ara, reklamlardan sonra buradayız, geliyoruz.
Ankara'mın kalesi, Hüdaydayla sillesi. Ne